Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere 1 Ekim nereden çıktı? Eylül, daha Ekim'e girmedik. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere 1 Ekim Cumartesi günü Şok Market'e gelecek olan bu ekranda da görmüş olduğunuz Rampage'in KL-R80 Pembe oyuncu kulaklığını değerlendireceğim. Piyasada kaç para, alır mı alınmaz mı ona bakacağım ve sizlere de koltuk seçtim arkadaşlar. O koltukları da sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Hadi geçelim video. Bu tarz videonun devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evet, bence bu videoyu herkes izlemez diye düşünüyorum. Bence bu bir kanal sahibi, yani YouTube'da kanal sahibi ya da Twitch veya da DLive tarzı yerlerde yayın yapan arkadaşlar videonu izleyecek. Arkadaşlar kanalıma <laughs> tanıtabilirsiniz. Tamam mı? Bak güzel bir içerik hazırlıyorum arkadaşlar size. Bu ürün 2999 TL Şok Market'te satılmakta. Piyasada fiyatı 3499 TL arkadaşlar. Fiyatı şişmiş mi? Fiyatı yükselmiş ama herhalde bu düşer. Nereye kadar düşer? Şok'un sattığı fiyat gayet de güzel bir fiyata satıyor arkadaşlar. Ya düşerse nereye kadar düşer? Herhalde ya 2999 3000'in altına gelir de sanırım 2000 kaç 9000 ya yok ya, çok da düşmez bu. 2900 küsüre tekrar düşer bence bu. Tamam. Bak bir videomuz var. Bu videoyu bir izleyelim. Çünkü ben bu videoyu izledim arkadaşlar. Bayağı hoşuma gitti. Sizlerle birlikte böyle bir izleyelim. Şu müziği bir kısalım. Belki müzik teliflidir yani. Telif olarak önemli arkadaşlar. Baksanıza ya. Çok fazla izlemeyelim de. Aga süper ya. Bu yerlerden kuruluyor. Aga benim çok hoşuma gitti ha. Vay, bir de yavaş yavaş monte ediyorlar ya, bayağı iyi. Bak. Aga süper ya. <laughs> Aha. Aa, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Oğlum ne güzelmiş. Kemer. <laughs> Adam rahatla süper anlatmış ya. Neyse gençler, biz bu koltuğun şeyine bakalım bir. Müşteri yorumuna bakalım. Alıcı yorumuna bakalım. Bak 4 değerlendirmede 5 puan almak oldukça süper bir derecelendirme. Abi bir dakika, fiyatı söylemedik ya. Fiyat arkadaşlar hepsi burada 3749 TL. Sizlere de şu görmüş olduğunuz gibi fiyatları seçtim arkadaşlar. Ben bunu, bak mesela burada indirim gelmiş. Ben bunu dün akşam eklemiştim arkadaşlar. Fiyatı 2844 TL iken fiyatı şimdi düşmüş arkadaşlar 2719 TL. Yani güzel. Bak şu kodu çok beğendim diye ekledim. Bak 7000 lira çok pahalı bir rakam da ben bilmiyorum, hoşuma gittiği için ekledim. Yani bu koltuğu seçtim. Bunun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim bunun kullanıcı değerlendirmesine. Bak. Oo vallahi güzel duruyor ha. Arkadaşlar rengi pembe ama süper duruyor ya. Çok hoşuma gitti. Bayağı böyle etli gibi gözüküyor.
Gerçekten çok güzel, rahat, tereddütte almıştım ama tereddüte gerek yok. Satıcı güvenilir, kargo hızlı diyor. Kızım için almıştım. Çok memnunum. Sorunsuz teslimat, teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. Evet. Bu ürün beğenilmiş arkadaşlar. Ama ben alır mıyım? Ben herhalde 3000, 2999 vermem. Tabii rengi de pembe olduğu için ben almazdım. <laughs> Yani ne alırdım ben burada? En ucuz ne kral? Bak aha. Ya çok da ucuz bilmiyorum. Bak bu güzele benziyor ama bilindik marka olsun diye X-Driver veyahut da Offset biliniyor mu? Bilinmiyor. Bak güzelmiş. Bu da güzelmiş aslında. Ben herhalde bunu aldım. Çünkü bunu gördüm ben arkadaşlar. Bayağı güzel ya. Bayağı güzel gözüküyor. Herhalde ben bunu tercih ederdim. Zaten bayağı da alınmış. 1251 tane yorum var. Yani güzel. Ben hoşuma gitti. Evet, bir videodan sona geldik. Bu tarz videonun devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere. Yorumlarda bakabilirsiniz arkadaşlar. Belki tabi alan 5 kişi de kaçtı? 4 kişiydi aynen. 4 kişiden o 4'ünden biri yorum yapabilir mi acaba? Veyahut da en azından koltuk tavsiyesinde de bulunabilir arkadaşlar. Evet, yorumlara bir bakın siz. Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay.